Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Harry Potter vlog çekiyoruz. Harry Potter kafeteryasına gidiyoruz. İlk defa gidiyoruz böyle. Kuzenlerimle gidiyoruz. Doğum günümü kutlamak için. Bugün üç Eylül. Ama siz dört Eylül'de izleyebilirsiniz, bilmiyorum. beş Eylül benim doğum günüm. beş Eylül'de de bir yere gideceğiz. Orada bir vlog gelebilir. Şu an zaten yeni çıktık. İşte gidiyoruz yani, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, çok uzun süreden sonra geldik. Çok güzel içerisi böyle. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi çok güzel yani. İşte kuzenlerimi bekliyoruz. Expelliarmus. Expecto Patronum. Expecto Patronum. Mora. Alohomora. Alohomora. Wingardium Leviosa.
Wingardium Leviosa. Expelliarmus. Hokus pokus abrakadabra. Hokus pokus abrakadabra.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy.
Evet arkadaşlar geldik şimdi hemen. Gördüğünüz gibi çok yorulduk yani. Sonra canım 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 güzel evime vardım. Otobüse bindik falan. Yolculuk da çok iyiydi. Özellikle içerisi çok iyiydi. Özellikle Harry Potter malzemeleri aşağıdaki yatak odası. Mis gibiydi valla. Tam yat yatmalıkta. Çok güzeldi. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer bu tarz şekilde devam istiyorsanız kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. yüz aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.